Plasebo ve nosebo etkileri, zihin ve beden arasındaki karmaşık etkileşimi gözler önüne seren, tıp ve psikoloji alanında önemli araştırmalara konu olmuş iki fenomen olgudur. Düşüncelerimizin, inançlarımızın ve beklentilerimizin sağlığımız üzerinde nasıl derin bir etki yaratabileceğini gösterirler. Plasebo etkisi, farmakolojik olarak etkisiz bir tedavinin, kişinin olumlu beklentileri nedeniyle iyileştirici etki göstermesidir. Doğal iyileşme mekanizmalarını harekete geçirerek ağrıyı azaltıp semptomları hafifletebilir, nosebo etkisi ise olumsuz beklentiler nedeniyle zararsız bir tedavinin yan etkilere yol açmasıdır. Kaygı ve stresin tetiklenmesiyle bağışıklık sistemi baskılanabilir ve ağrı algısı artabilir. Pozitif düşünceler iyileşmeyi hızlandırırken, olumsuz beklentiler hastalığı kötüleştirebilir. Bu konuda sizin fikirleriniz neler yorumlarda paylaşıp, destek olmak için beğenmeyi ve bizi takip etmeyi de unutmayın. 1 dakikada pratik bilgiler.